Kart üzerinde iki adet on iki voltluk rölemizi çıkarttık. Rölelerden birinin üst kısmında, yani kontaklarında gördüğünüz gibi oksitlenme, kararma var arkadaşlar. Bu da kontakların birbirine yapışmasına sebep oluyor ve otomatik kapı açılmıyor. Bu rölenin yanındaki diğer rölenin kontrol işlemini yaptık. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. on iki volta aldık yaklaşık. Bunu niçin öyle alıyoruz biliyor muyuz? Bakın. Üzerinde ne yazıyor? on iki volt D C. Dikkat ederseniz rölenin bir kısmı nedir? Bobinden oluşuyor. Diğerleri kontak. Yani bizim buradaki bobin on iki volt D C ile çalışıyor. Ve buradaki manyetik alan ne oluyor? Kontağı çekiyor. iki yüz yirmiyi serbest bırakmış oluyor. Anahtar gibi. Şimdi bunun çalışmasına bir bakalım. Kontağa bakın. Bakın kontak beraber hareket ediyor. Ortadaki üste yapışmış.
Evet hocam.
Farkında mısınız? Bakın.
Ay- Hocam ortadaki ne yapması gerekiyor?
Ortadaki ayrı bir şekilde üste dokunması gerekiyor. Bırakınca alta gitmesi. Mesela üste alta, üste alta.
Ama üste gidip üste gidip ortada
Ya bunlara ne diyorlar biliyor musun? Ark. Yani buradaki elektrik arkından dolayı orası oksitleniyor ve kontaklar yapışıyor. Bu da arıza sebebidir. Bunu peki niçin yapıyor? Motor yüke bindiği zaman, çok fazla akım çektiği zaman ne oluyor? Burada ark oluşuyor. Zamanla bozuluyor. Bakın. Dikkat edin, bakın kontağa. Bakın kontak yapışmış arkadaşlar. Farkında mısın?
üste gidiyor.
Üstteki yapışmış. Şimdi sağlam bir tane inceleyelim. Sağlam olana bakalım. Yine bobin uçlarına bakın. Bobinin olduğu uçları on iki voltu değdiriyorum. Bakın şimdi uçlarına. Bakın nasıl hareket ediyor. Görüyor musunuz? Bak. Bak bir alta bir üste. Farkında mısınız?
Evet hocam.
Evet.
Diğeri gibi yapışmış değil. Diğeri nasıl üsttekiyle beraber hareket ediyordu. Mıknatıs gibi yapışmış. Tekrar gösteriyorum. Bakın. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Oksitlenme demek bu. Onun yerine şeffaf bir röle, on iki voltluk bir röle takacağız arkadaşlar. Buradaki rölemizi değiştireceğiz. Ölçü aletini diyot kademesine aldık. Burada önemli bir nokta daha var arkadaşlar. O da nedir? Şimdi bu röleleri buradan çıkarttık ama rölelerin koruma işlemi için bakın hemen ayaklarında diyot var. Görüyor musunuz şurada diyotları? Bu diyotları işleyeceğiz zaten. Diyotlar tek yönde iletken olması gerekiyor. Bunları kontrol etmemiz gerekiyor diyot kademesinde. Ve yanında da rölelerin açılıp kapanması için bakın burada hemen transistörler var. Gördünüz mü? Üç ayaklı. Bunları diyot kademesinde hemen hızlıca kontrol etmeniz gerekiyor.
beş yüz seksen altı, beş yüz seksen altı, seksen yedi, beş yüz yetmiş üç. Diğer yönde bakalım. Bakın diğer yönde değer vermiyor arkadaşlar. Eğer değer verseydi bozulmuş demekti. Gördünüz mü? Tek yönde di-, diyotlarımız sağlam. Hemen yanında da transistörlerimiz var. Bakın ilk ayağı base ayağı değdiriyorum. Base kolektör altı yüz altmış altı diyot değeri. Base de emitter altı yüz altmış altı altmış yedi sağlam. Buradaki transistöre bakalım. Base de emitter altı yüz yetmiş. Base de kolektör altı yüz altmış dokuz. Bakın transistörlerimiz de çalışıyor. Bunların ölçülmesi gerekiyor. Eğer buradaki röleyi çıkarırsanız ya da röle arızalanırsa buradaki diyot ve transistörü kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü bu diyot rölenin koruma işlemini yapıyor. Transistör de buradaki mikro denetleyici tarafından rölenin açılıp kapanması için komut gönderiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bunların da kontrolünü unutmayın. Kart üzerinde iki adet rölemizin değişim işlemini yaptık. Yine yerine on iki volt rölelerimizi taktık. Kartımızın montajını yaptık. Enerjimiz geldi. Fotosellere enerji geldi. Test işlemimizi yapabiliriz. Kapımız çalışmaya başladı arkadaşlar.